Sevgili dostlar, merhabalar. Ruh Doktoru kanalımdan herkese kucak dolusu sevgiler. Değerli dostlar, bugün Ruh Doktoru kanalımızdan sizlerle dünyanın, insanın belki dünyada başarabileceği ya da başarması en zor olan konuyu ele alacağız. Merak ettiniz değil mi bu konu? Affedebilmek. Daha doğrusu kendimizi affedememek. Hayatımıza giren insanların bize yaptığı yanlışlar, bizim kendi kendimize almış olduğumuz yanlış kararlar ve onların getirisi olan pişmanlıklardan dolayı kendimizi bir türlü affedememek. Değerli dostlar, affedememek nasıl bir şey ki bizi bu kadar boyunduruğu altına alıyor ve bizi bu kadar olumsuz bir şekilde etkiliyor bugün? Bu konuyu sizlerle ele alacağız. Affedebilmek. Hani değerli dostlar, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'inde Yüce Yaradan sürekli bağışlayıcı ve affedici olma vasıf ve özelliklerinden bahseder. Bizim de hayatımız için alacağımız birinci referans kaynağımız Kur'an-ı Kerim olacaksa ki olmalıdır. O halde akıl sahipleri için nasıl ayet-i kerimede diyorsa akıl sahipleri için bu kitapta nice hikmetler ve alınası dersler vardır. O halde bizler de bu affedicilik üzerinden üstümüze düşen payayı acaba ne kadar alabiliyoruz? Affedebilmek neden bu kadar önemli ki Yüce Yaradan affedicilik ve bağışlayıcılık özelliği üzerinde bu kadar ehemmiyetle ve ısrarla durmuş? Affedememek ne yapıyor ki insanı Yüce Yaradan bu kadar konu üzerinde ehemmiyetli bir şekilde durmuş? Şimdi bu video konumuzda bunu sizlerle ele alacağız. Affedememek insanın yaşamı boyunca başına bilecek en büyük felaketlerden biridir değerli dostlar. Tekrarlıyorum. Affedememek insanın yaşamı boyunca başına gelebilecek en büyük felaketlerden biridir. Neden mi? Çünkü bilinen tüm sıkıntıların bilinmeyen sebebi affedememedir. Affedememek en zehirli duygulardan biridir. Ve insanın enerjisini bütünüyle çalar. Yani öyle bir olumsuz kasvet havası yaratır ki insanoğlu üzerinde, insanın adeta bütün çakralarını kapatır, algılarını kapatır ve insanı tamamen bir olumsuz enerji haline getirir.
İnsanın olumlu olan bütün enerjisini çalar. Peki bunun akabinde ne mi olur? Peşinden hastalıklar gelir ve olumsuz enerji de olumsuz enerji çektiği için peşinden insanın hayatında felaketler birbiri peşi sıra insanın yakasını bırakmaz. Yani birincisi bizi zehirleyen bir duygudur. İkincisi insanın bütün enerjisi, olumlu enerjisini çalar. Üçüncüsü peşinden hastalıklar getirir. Dördüncüsü insana yüklediği olumsuz enerjinin getirisi olan olumsuz enerjilerden dolayı felaketler insanın peşini bir türlü bırakmaz. Konumuza devam edelim değerli dostlar. Başkasını affedememekle kendimizi affetmemek arasında aslında hiçbir fark yoktur. Özünde affedememek insanı her durumda zehirler. Onun için biz başkasının bize yaptığı hatalar ya da bizim kendi aldığımız yanlış kararlardan dolayı onlara pişmanlık duymak yerine bizim kendimizi affetmemiz ve kendimizi bağışlamamız gerekiyor ki arınalım, berraklaşalım, saflaşalım ve durulaşalım. Neden mi? Değerli dostlar, biz bir enerjiyiz aslında. İnsan yapı ve moleküler biyoloji olarak bir enerjidir. Yani beden olmasa bile ruh aslında enerjinin ta kendisidir. Dolayısıyla biz kainat ile sürekli bir etkileşim halindeyiz. Yani kainat koca bir mıknatıs, biz ise onun yanında küçük bir mıknatısız. Ne veriyorsak o mıknatıstan aynı çekim alanı, aynı çekim mukabilinde çekim gücüyle ondan çekiyoruz. Dolayısıyla neyi verirsek onu alıyoruz. Demek istediğimiz bu. Enerjimiz olumluysa olumluyu çekiyoruz, enerjimiz olumsuzsa ne yazık ki olumsuzu çekiyoruz. Hani Hazreti Mevlana'nın dediği gibi kainat bir dağ ise insan onun yankısıdır. Yani dağın başı, bir dağın kayalıklarının eteklerinde bağırdığınızda saniyeler sonrası kendi sesinizin yankısını duyarsınız. Bu aslında insanla kainat arasındaki en en ideal örnektir. Çünkü biz ne veriyorsak aslında bize geri gelen odur. Hani rüzgara karşı tüküren yine kendi yüzüne tükürmüş olur ya. İşte kainat ile insan arasındaki etkileşim aslında başlı başına böyledir ve sır buradadır. Yani sır insanın kendini bilmesi, kendini bulması, kendine varması, kendi saflığıyla, masumluğuyla arılaşması, durulaşması. Onun için biz ruhsal arınmaya bu kadar önem veriyoruz.
Değerli dostlar, yine insan moleküler biyolojik yapı olarak yüzde yirmi beşi karbonhidratlar, proteinler, amino asitler ve benzeri yapılardan oluşuyor olsa bile yüzde yetmiş beşimiz yine sudur. Suyun bir özelliği vardır biliyorsunuz. Saf, duru, berrak ve aridir. İşte aslında Rabbim bizden istediği şey arılaşmamız, saflaşmamız, durulaşmamız, hayatı karmaşık hale getirmek yerine basit olduğu gibi yaşamamız. Yani olması gerektiği gibi değil, olduğu gibi akışına bırakarak, o hayattan zevk alarak, tat alarak, haz alarak yaşamayı bilmek. Bunun da birinci dereceden yolu kendini affetmekten, kendini bağışlamaktan geçiyor değerli dostlar. İşte bunun için biz diyoruz ki başkasını affetmemekle kendimizi affetmemek arasında hiçbir fark yoktur. Özünde affetmemek insanı her durumda zehirler aslında. En sinsi düşmanımız ve en büyük zaafımız aslında affedememektir. En büyük zaafımız affetmemektir. Hiçbir yılanda bu kadar güçlü bir zehir bulunmaz. Hiçbir zehir bu kadar amansız yakalamaz. Değerli dostlar, görüyor musunuz affedememenin ne kadar büyük bir zehir olduğunu? Bugüne kadar kaç kişiyi affetmediğini bir düşün. Bugüne kadar ne kadar affetmemek sana neler kaybettirdi, bunları bir düşün. Peki affetmemekle herhangi bir şey değiştirebildin mi ya da eline bir şey geçti mi? Bu soruları kendine sor ve aldığın cevaplar sonucunda aslında sadece kendine yüklendiğini, kendine olumsuz yük yüklediğini ve o yükten dolayı arılaşmadığını, durulaşmadığını, kendini aşamadığını göreceksin. Değerli dostlar, yani engel biziz aslında. Çaresiz değiliz, çare biz kendimiziz. Dolayısıyla kendimizi aşmayı bu şekilde affederek, bu şekilde kendimizi bağışlayarak işe gireceğiz ve yapılan yanlışları, kendi aldığımız kararlardaki pişmanlıkları bir kenara bırakıp hayatta anın tadını çıkararak yaşamadan haz alarak yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Evet değerli dostlar, bu soruları kendimize sorduğumuzda hiçbir kazanç elde etmediğimizi gördüğümüzü göreceğiz. Dünya üzerindeki kanserli hastaların neredeyse tamamının kansere yakalanma sebebinin kin ve nefret olduğunu biliyor muydunuz?
İşte affedememe olgusu insana yüklediği olumsuz enerjiden dolayı insanı böyle hastalıklara düçar ediyor. Affetmemenin insana kazandırdığı tek olumlu bir duygu yoktur. Affetmemek insanı güçlendirmez. Aksine çok zayıflatır. Affetmemek karşımızdakine verdiğimiz, affetmek ise karşımızdakine verebileceğimiz en büyük cevaptır. İyi insanların en büyük intikamıdır affetmek. Affetmek, o insana verebileceğimiz en büyük cezadır aslında. Bunun farkında değiliz. Her şeyden önce kendinizi affetmelisiniz. Affetmek sana en fazla ne kaybettirir bunu bir düşün. Peki ya affetmemek ne kaybettirir bunu da bir düşün. Yani terazinin kefesine koy, tart, bu soruları sor, akıl terazisinden geçir. Affetmemenin sana kazandırdığı ve affetmenin sana kazandıracaklarını muhakeme et. Çünkü Rabbim insana akıl sahibi, eşrefi mübeşşer olarak yaratmış ve dolayısıyla akıl sahibi olduğu için de muhakeme yetisine sahiptir. Peki biz bu muhakeme yetimizi kullanıyor muyuz? Ne yazık ki kin ve nefret ve nefsani bir takım duyguları bizi öyle bir kendi hegemonyası altına almış ki biz bu muhakeme gücünü çoğu zaman kullanamıyoruz, işletemiyoruz. Lütfen zaman ayırın, bu soruları sorarak aldığınız cevapları bir yere not edin. Affetmek demek karşımızdaki insanın yaptıklarını kabul etmemiz demek değildir. Affetmek o kişiyi yeniden seveceğimiz anlamına da gelmez. Affetmek bizi onunla tekrar görüşmek zorunda da bırakmaz. Affetmek sadece duygularımızı özgürleştirmektir. Yani kendimizi özgürleştirmek, kendimizi arındırma. Biz kendi içimizde onu affediyoruz. Aslında kendimizi affediyoruz, kendimizi özgürleştiriyoruz. Bunu onun yüzüne gidip söylemeniz gerekmiyor. İlk başta kendiniz, ben bu tür insanlarla bir daha hayatımın hiçbir noktasında bir araya gelmiyorum, bu tür kararlar vermiyorum, bu tür insanlarla artık hiçbir şekilde iş yapmıyorum gibisinden bir takım kararları alarak kendinizi özgürleştirebilirsiniz. Hatasıyla, sevabıyla, her şeyle bu hayat benim, eğrisiyle, doğrusuyla yaşadım, doğru doğrusu da yanlışı da benimdir. Değerli dostlar, doğruları insan nasıl sahipleniyorsa hatalarını da öyle sahiplenmelidir. Buna şöyle bakmalı insan.
Düşünün ki iki çocuğunuz var. Bunlardan biri haşere, yaramaz, uçarı, kaçarı, haylaz bir çocuk, diğeri ise efendi ve uysal. İşte bizim yaptığımız, gurur duyduğumuz şeyler o uysal çocuğumuz olsun, diğeri ise haşarı, uçarı, kaçarı çocuğumuz olsun. İnsan nasıl çocuğuna olursa olsun ondan vazgeçemiyorsa, insan hatalarını da doğruları kadar kabullenebilmeli, sahiplenebilmelidir. Böyle yaptığınız zaman saflaştığınızı, dinginleştiğinizi, dinçleştiğinizi ve olumlu bir enerjiyle güçlendiğinizi göreceksiniz sevgili dostlar. Bizler ancak kendimiz için affederiz. Bizim affetmemizin karşımızdaki insanla hiçbir ilgisi yoktur. Affetmek bizi güçlendirir. Affetmek kendine saygı duymak anlamına gelir. Çünkü kendine saygı duyan insanlar zihinlerinde zehirli düşüncelerle yaşamazlar. Değiştiremeyeceği bir geçmiş için elinin altındaki geleceği feda etmez. Kendisine saygı duyan bir insan geleceğini daha önce yaşamış olduğu hatalara feda etmez. Çünkü affetmediğiniz sürece aklınız, fikriniz sürekli o hatalarda, o yanlışlarda onları telafi etme yolunda olacaktır. Dolayısıyla bu da sizi sürekli anı yaşamadan erteleyecektir ve dolayısıyla ödünç bir hayatı yaşamaya düçar olacaksınız. Bunu kim yapıyor size? Kendi kendinize yapıyorsunuz. Gerek var mı? Peki bunun kazancı var mı? Hayır. Aksine büyük kayıpları var. Affetmek kendine değer vermek anlamına gelir. Çünkü kendine değer veren insanlar duygularını zehirlemezler. Bir başkalarının ya da insanın kendi yapmış olduğu, almış olduğu kararlardan dolayı, yaptığı hatadan dolayı kendini zehirlemesine izin vermez. Affetmeyen kişi karşısındakini değil, sadece kendini cezalandırır. İçeride biriken öfkenin, nefretin, kötü hırsın faturası her zaman çok ağır olur. Ödenmeyen kredi kartı borçları gibidir affetmemek. Birikir de birikir. Birikir ve faiziyle birlikte gelir günün birinde hem de duygularımızı icra yoluyla ele geçirir, kin ve nefretle bünyemize bir sürü hastalık ve olumsuz negatif felaketleri de getirerek. Peki lütfen söyler misiniz bugüne kadar Affetmediğin insanlar sana kendilerini affetmediğin için gelip teşekkür ettiler mi? Peki sana gelip evet sen beni affetmedin ve ben hatamı anladım mı dediler? Elbette ki alacağınız cevap, ben sizin yerinize söyleyeyim, hayırdır. Koca bir hayır. Affetmemek sana bugüne kadar hiçbir şey kazandırmadı. Tabi bol bol acı çekmekten başka. Zaten eğer acı çekmeyi seviyorsan ve bununla mutluysan şu an bu söylediklerimizi tamamen unutabilirsin. Hiç duymadım varsa. Affetmek kim besledin o kişiye değil, sadece sana iyilik getirecek. O zaten büyük ihtimalle artık hayatında yoktur affetmeyeceğin kişi. Onunla yaşanmış olan şeyler yaşanmış ve bitmiştir. Tarihin tozlu sayfalarında yerlerini almışlardır. Ama sen affetmemekle hala o geçmişin tortolarında yaşamaya devam ediyorsun. Kendini özgürleştir, anı yaşa. Geçmişin o tortolu tozlu sayfalarında yaşamak yerine anı yaşa. Anı yaşamadığın her an elinden uçup gidiyor. Evet değerli dostlar, affederek gururundan ve değerinden ödün vermeyeceksin. Aksine affetmediğin zaman değerlerinden ödün verirsin. En önemli değerlerin nelerdir peki? İlk başta sevgi, güzellik, merhamet, huzur, pozitif düşünce. Affetmediğin zaman bunların hepsi elinden gidiyor. Bunlar doğuştan sahip olduğumuz en önemli değerlerimiz oysa. Şimdi bu değerlerin yanına kin ve nefreti ekle. Hiç yakışıyorlar mı bunlar birbirlerine Allah aşkına? Baklavanın üzerine ketçap dökersen ne hale gelir bir düşün. İşte bunlar da aynen böyledir değerli dostlar. Yani acıyı, hani balı acı eylemek. Zehiri insan bal eyler mi Allah aşkına? Yani bu da bunun gibi bir durum, bir haleti ruhiye. Bunun için affetmek bu kadar önemlidir ve Yüce Yaradan affetmenin üzerinde bu kadar ehemmiyetle ve ısrarla durmaktadır. İşte temel insani değerlerimize kin ve nefreti eklemek, baklavaya ketçap dökmek gibidir. Ya da balı zehir eylemek gibidir. Peki affetmediğin zaman bu en özel duyguların hangisi sende var olmaya devam ediyor? Elbette ki hiçbiri. Yaratılıştan o sana verilen bütün değerler yok olup gidiyor.
Buna değiyor mu? Peki bir kazanç var mı? Kazanç yok ama kayıplar çok. Bir insan hem sevgi dolu hem nefret dolu olamaz. Bir bardağa hem su hem de süt koyamazsınız. Su dolu bir bardağa su koymak için önce sütü boşaltmalısın. Ama sadece sütü boşaltmak da yetmez. Bardağı yıkamalısın aynı zamanda. İşte bu yüzden önce kendini affetmelisin. Ardından diğerlerini affetmek daha kolay olacaktır. Memnun olmadığın ve sevmediğin, kendini affedip onu hayatından göndermediğin sürece geçmişin karşına dikilip hatalar yapmana ve senin nefret duygunu alkışlamaya devam edip seni esiri olarak boyunduruğu altında tutmaya devam edecektir. Buna izin vermekten vazgeç. Kendini affet, hatalar yapıp seni sürekli üzen parçanı tamamen bağışlamaktır. Değerli dostlar, eminim şu ana kadar hayatınız boyunca mutlaka affettiğin birileri de olmuştur. Peki onlar senden daha mı değerliydi? Onlara kendine verdiğin daha çok mu değer verdin? Onlar affedilmeyi hak etti de sen etmedin mi? Kendini affetmediğin sürece başarılı olmayı, sağlıklı olmayı, mükemmel bir insan olmayı, harika bir dost olmayı ve kısaca muhteşem bir hayat yaşamayı unutmalısın. Çünkü affedememenin tortoları seni anı yaşamaktan alıkoyar, sürekli geçmişin o tortolarında, o yanlışlarında, o hatalarında gezinir durursun. Çünkü kin ve nefretle beslediğin bu duygular sende o yukarıda bahsettiğimiz güzelliği, huzuru, mutluluğu ve bütün verilmiş olan değerleri alıp götürecektir. Günün birinde bir yerlerden çıkıp hayatını zehir etmeye, devam etmeye devam edecektir. Hem de çok sinsice yapacaktır bu kin ve nefret bunu. Her şey mükemmelken, hayatında her şey yolundayken bir anda kabusa çevireceklerdir hayatını. Hem de sen kendini en mutlu hissettiğini sandığın anlarda. Yani güzellikleri senin hayatından alıp gidecek. Kendini affetmemek hayatın boyunca kendine yalan söylemekten başka bir şey değildir. Şunu unutma. Bu dünyadaki en değerli insan sensin. Bu hayat senin. Sen var olduğun için bu hayat var. Sen bu dünyada dünya için önemlisin. Sana hayat veren kim? Nefret duygun mu yoksa içindeki tertemiz, saf olan yaratıcının sana verdiği güzellik ve sevgi mi? Nefretin olduğu yerde sevgi barınamaz ve sevginin olmadığı yerde de hayat yoktur.
Peki affetmeyerek kine, nefrete ve öfkeye sarılarak kime zarar veriyorsun? Kimden intikam alıyorsun sen? Yalnızca kendine zarar veriyor ve tertemiz kalbi zehirlerle ne yazık ki dolduruyorsun. Yani kendini zehirliyorsun değerli dostlar. Sana düşünme gücünü sağlayan kim? Başkaları mı yoksa sen kendin misin? Kimse seni nefret etmeye zorlamıyor. Bunu sen kendine yapıyorsun yalnızca. Ve bunu kendine yapmaktan vazgeç. Affetmeyerek o muhteşem beynini zehirli düşüncelerle dolduruyorsun. Bunun farkında mısın? Bundan hemen vazgeçmeyecek misin? Geçmişteki hataları bir fırsata çevirip, çevirip onları avantaja çevirmek senin elinde. O hataları kabullenerek onlarla yaşayıp mutsuz olmak da senin elinde. Sen affetmeyerek kendini cezalandırdığını düşünüyorsun. Oysa ki kendini affetmemek, hatalarını kabul etmek demektir. Gerçekte sen affetmemekle aslında sadece kendini cezalandırıyorsun. Affetmek insanı büyüten, geliştiren, hayattan keyif almayı sağlayan en büyük erdemlerden ve sen bunu fazlasıyla hak ediyorsun. Bundan sonra sana yakışan geçmişteki hatalarla yaşamak değil, hatalarından ders alıp yoluna bakmayı bilen bir birey olmak. Sana yakışan öfke ile yaşamak değil, herkesi ve her şeyi affedip duygularını özgür bırakmaktır. Artık sana öfke, kin, nefret ve hırsla yaşamak değil, sevgi, hoşgörü, anlayış ve hayat bilgeliği yakışır. Affetmemek çirkindir. Affetmek ise güzel ve sen güzelliklere layıksın. Affetmemek esarettir. Affetmek özgürlüktür ve sen özgürlüğe layıksın. Affetmemek insanı hasta yapar. Affetmek ise başlı başına bir şifadır. Affetmek sağlıktır, enerjidir ve sen bunu fazlasıyla hak ediyorsun. Affetmemek başarısızlık getirir. Affetmek kendine karşı kazandığın en büyük zaferdir ve sen bu zafere layıksın. Affetmemek seni geçmişin külleriyle yaşatır. Affetmek seni muhteşem bir geleceğe götürür. Anı dolu dolu yaşamanı sağlar ve sen geleceğine emin adımlarla yürümeye layık birisin.
Affetmemek insanı zehirler. Affetmek bu zehirlerden arındırır. Panzehirdir. Ve sen bunu fazlasıyla hak ediyorsun. Affetmemek küçük zihinlerin sığındığı çamurdan bir limandır. Affetmek okyanuslara yelken açan bir gemi misali yoluna devam etmektir. Ve sen bataklıklara değil, okyanuslara yelken açan gemi ve okyanuslara aitsin. Affet. Önce kendini, sonra hayatında affetmediğin her kim varsa onları affet. Affetmek sadece senin yapabileceğin bir şeydir. Kimse senin adına affetmez. Affetmek seni özgürleştirecek. Affetmek seni büyütecek. Affetmek seni güzelleştirecek. Affetmek seni mutlu edecek. Affetmek güzeldir. Affetmeyi hak ediyorsun ve affetmeyi başarıyorsun. O yüzden artık sorgulama. Sadece affet. Affet bitsin ve affet geçmişte ne varsa affetmekle beraber gitsin. Hayatını bu şekilde bir düzene sok. İşte hepsi bu kadar ve sana da bu yakışır. Değerli dostlar, bir başka video konumuzda affetme tekniklerini sizlerle ele alacağız ve bir başka videoda buluşana dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın, huzurla kalın, Allah'a emanet olun.